Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Kazanım kavrama testinin birincisiyle karşınızdayız. 12. sınıf biyoloji. Konumuz nedir? Nükleik asitler birinci testiyle. Hemen başlayalım. Nükleik asitlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde bir negatif sorumuz var. Bakalım. A diyor ki hücrenin en büyük organik bileşikleridir. Kesinlikle doğrudur genç arkadaşlar. Hücrenin içerisinde bulunan en büyük organik bileşikler nükleik asitlerdir. İçerikleri şeker ve baza göre isim alırlar. İki çeşitli bunlar. Deoksiribonükleik asit. Bir de kim var? Ribonükleik asit değil mi? Bak içerisindeki şekere göre ve baza göre isim aldılar. Taşıdığı şeker deoksiriboz olduğu için direkt olarak deoksiribo ve içerisindeki bazılar adenin, guanin, sitozin, timin, urasile göre de isim vereceğiz buna. Biraz detayına gireceğiz birazdan. B'yi de doğru kabul ettik. C'deyiz. Nükleotit adı verilen birimlerden oluşurlar. Aynen öyle. Şöyle bir baz, yan tarafında bir tane şeker, yan tarafında da bir fosfat. Bu üçüne birden nükleotit ismini veriyoruz. D yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfat elementi bulunur. Hay hay, aynen öyle. Bileşik yapısında sadece fosfodiester bağları bulunur. Bu sadece işlerine dikkat demiştim. Fosfodiester bağı bulunmaz. Mesela şurada glikozit bağı bulunuyor. Glikozit kimle? Fosfatla, pardon şeker ile baz arasında. Fosfatla şeker arasında ise şurada da genç arkadaşlar ester bağı bulunuyor. Demek ki sadece fosfodiester bağı bulunur ifadesi yanlış oldu. Birinci cevabı E olarak kayıtlara geçsin. 2 numara. Nükleotitlerle ilgili hangisi doğrudur? Hem DNA ve hem de RNA'yı oluşturan birimlerdir nükleotitler. Hay hay. DNA ve RNA ikisi de nükleotitlerden oluşur. Doğru. Şeker ile fosfat arasında glikozit, şeker ile baz arasında ester bağı bulunur. Az önce tersini söyledim. Bir daha buraya yazalım. Mesela bir tane baz çizmiş olalım. Bir tane yanına şeker. Şöyle bir tane de fosfatımız var. Fosfatla orta taraftaki şeker arasında ester bağı bulunuyor gençler. Burada ise yani şeker ile, şunu şeker diyeyim, şuna baz diyelim, şu da fosfat olsun. Şeker ile baz arasında ise gençler glikozit bağı bulunmaktadır. Glikozit burada. Bize burada neyin diyor? Tam tersini söylemiş. Yanlış oldu. 3. Yapısında adenin, guanin, sitozin, timin ve urasil şeklinde 5 farklı baz bulunabilir demiş. Doğru, nükleotit için bahsediyor. 5 taneyi de bulundurabilirler mi? Bulundururlar. O zaman 1 ve 3 yani C şıkkı doğru olmuş oldu. Geçtim 3'e. Tüm RNA çeşitleri için hangileri ortaktır? Protein sentezinde görev alırlar. Evet genç arkadaşlar, RNA'ların tamamı protein sentezinde görev alırlar. DNA üzerinden sentezlenirler. Hay hay. Tüm RNA'lar, yani 3 çeşit RNA'mız vardı. mRNA, rRNA ve de tRNA. Bu 3 tane RNA'da genç arkadaşlar DNA üzerinden sentezlenirler. Zayıf hidrojen bağı içerme. Hayır, mRNA'da zayıf hidrojen bağı olmaz. rRNA ile tRNA'da zayıf hidrojen bağı bulunur. O zaman bağ içerme yanlış. 1 ile 2'yi doğru kabul ediyorum. Yapıştırdım C şıkkını, yola devam. DNA sentezi sırasında verilen grafiklerden hangileri çizilemez? Peptit bağı sayısı zaman. Şimdi peptit bağı burada bir numaradır. Tamam, nükleik asitlerde buna çok dikkat edin. Peptit bağı dediğimiz nerede bulunacak? Proteinlerde bulunacak. Biz DNA'dan bahsediyoruz. DNA'nın yapısında protein mi var? Hayır. DNA protein sentezinde görev aldığı için böyle tuzaklar kuruyorlar bize. DNA'nın kendi yapısında protein bulunmaz genç arkadaşlar. Şurada da E'yi unutmuşum. Protein bulunmaz. O zaman bir numara yanlış. 2. Deoksiriboz sayısı. Evet, deoksiriboz kullanılıyor değil mi? DNA'nın içerisinde deoksiriboz şekeri var. Piyasadan, ortamdan deoksiribozu aldığım için piyasa deoksiribozu serbest deoksiriboz azalıyor mu? Doğru. Hidrojen bağ sayısı güzel bir grafik çizmiş. Doğrudur. DNA şöyle bir zincir. İki zinciri karşılıklı olarak çizeyim genç arkadaşlar şu şekilde. Bu iki zincirin arasında şöyle zayıf hidrojen bağları bulunuyor. DNA sentezleneceği zaman ne oluyor? Önce şu zayıf hidrojen bağlar koparılıyor. Zayıf hidrojen bağ sayısı azalmış gördüğün gibi. Sonrasında da yanına yeni bir DNA zinciri getiriliyor şu şekilde. Bir tane burada. Diğer tarafta da bir tane burada. Hızlıca zayıf hidrojen bağ sayısı da artmış oluyor. Üçü de doğru olarak çizebiliyor muymuşum? Evet. Hangisi çizilemez dedi bana? Bir numara çizilemez. 4'e A yapıştırdım. 5. DNA ve RNA molekülleri için verilen hangileri ortak olabilir demiş. DNA ve RNA'nın ortağı. Kendini eşleme hayır. Kendini kim eşliyordu? DNA eşleyebilirdi. RNA eşleyemez. Çift zincirli olma. Kim çift zincirliydi? DNA çift zincirli. RNA çift zincirli değil. Fosfodiester bağı tamamdır. İkisinde de fosfodiester bağı mevcut. Nükleotitlerden oluşma. Evet, ikisinde de nükleotit mevcuttur diyorum. 3 ve 4 ortaktır genç arkadaşlar. 1 ve 2 ortak değildir. 5. cevabı da B olarak verildi. Yukarıda şematize edilen nükleotit yapısına göre verilen bilgilerden hangisi söylenemez? Fosfat sayısı şeker sayısına eşittir deniyor. Fosfat sayısı şeker sayısı gördüğün gibi her bir nükleotitte birer tane olduğu için eşit. Şeker sayısı baz sayısına, şeker sayısı baz hepsine birer tane olduğu için eşit. Fosfat sayısı baz sayısına fosfat baz eşit. Ester bağı sayısı glikozit bağı. Gördüğün gibi birer tane ester bağı ve glikozit bağı var. Eşit. Nükleotit sayısı 2 çarpı şeker sayısıdır diyor. Hayır. Her nükleotitte bir tane şeker olduğu için doğal olarak 2 katı olmayacak. 1 olması lazım. 6E yanlış.
Geldik 7. RNA molekülünün hidrolizi sonucunda verilen hangileri oluşmaz demiş. RNA'yı parçaladığınızda RNA'nın içerisinde timin olmadığı için doğal olarak ortamda oluşmayacak. Urasil oluşabilir mi RNA'da? Pek tabii ki oluşabilir. Deoksiriboz şekeri RNA olduğu için hay hay oluşmayacak. Su oluşacak mı? Bu da güzel bir tuzaktır burada. Parçaladığınızda su açığa çıkmaz genç arkadaşlar. Oluşum sırasında su açığa çıkar. Hidroliz su tüketimidir. Aksine su ile parçalıyorsun. Ona su vermen gerekiyor parçalaman için. Hidrolizde su açığa çıkmaz. Oluşmazları sordu bize. 1, 3, 4, E şıkkı 7 için doğrudur diyoruz. Yukarıda verilen iki adenin nükleotidi karşılaştırılıyor. Bir tanesinde deoksiriboz şekeri var, bir tanesinde riboz şekeri var. İsimlerini de zaten oradan almışlar gördüğünüz gibi. Verilenlerden hangileri farklı olduğu görülür. Ne farklıymış? Şeker farklı. Şekerde neydi? Pentoz şekeriydi. Diğerleri hep aynı gördüğünüz gibi. Ama 5 karbonlu şekerleri yani pentoz şekerleri farklılık göstereceğiz diyoruz. B şıkkını işaretliyorum 8'e de. Geldik 9. Bir DNA molekülündeki adenin sayısı ve toplam hidrojen bağı sayısı biliniyorsa. Diyelim mesela adenin sayısına 200 diyelim. Bir de neyi biliyormuşum? Toplam hidrojen bağ sayısı. Toplam hidrojen bağ sayısı nasıl buluyordum? 2A artı 3G formülünden buluyorum. Diyelim ki 500 tane toplam hidrojen bağ sayım var. Adenin sayını ne vermişim? 200 vermişim. 500 olmadı. O zaman şunu 100 verelim. Tam denk gelmeyecek. Adenin sayısını 100 verelim. 2 çarpı 100 500'müş artı 3 çarpı guanin. Guaninde ne çıkıyor buradan? Mecburen 100 çıkmış oldu. Yani adenin sayısı 100, guanin sayısı 100. Haliyle timin sayısı ve sitozin sayısı da 100 olacak. Doğru mudur? Toplam nükleotitten, yani bu sayıları ben kendim veriyorum. Adenin sayısını buluyorsam timini buldum, guanini buldum, sitozin sayısını buldum. Çünkü toplam hidrojen bağ sayısını vermiş oldum. Verilenden hangileri hesaplanabilir? Pentoz şeker sayısını bulabilir miyim? Bulurum. Toplam hidrojen sayısı, hidrojen bağ sayısı bana toplam nükleotit sayısını bulmamda yardımcı oldu mu? Oldu. Toplam nükleotit sayısı kaç buldum genç arkadaşlar? Nükleotit. Toplayalım. 400 değil mi? O zaman toplam pentoz sayısı ne oldu? 400 olmuş oldu. Toplam nükleotit sayısı ona eşit. Tek zincirindeki timin. Ha, bak şimdi bunu bulamam. Tek zincir demiş olsa bulurum. Tek zincirinde ne kadar var? 200. Ama tek zincirin içerisinde ne kadarı timin, ne kadarı adenin bunu bulamıyorsunuz. Toplamdaki timin sayısını bulabilirsiniz. Ne kadarı bir zincirde, ne kadarı diğer zincirde bunu hesaplayamazsınız. Tek zincirdeki fosforik asit sayısını bulabilirsin. Tek zincir kaç? 200. 200 tane demek ki fosforik asit varmış içerisinde diyebiliriz. Hangileri hesaplanabilir? 3 hariç hepsi hesaplanabilir. Nedir cevap? C çıkmış oluyor gençler. 9'un cevabı C.
10 numara. Bir DNA molekülünün aşağıda verilenden hangisi bulunmaz? Guanin ribonükleotit. Bak ribonükleotit diyor. Ribonükleotit nerede olacak gençler? RNA molekülünün içerisinde olacak. Doğal olarak bu olmaz. Deoksiriboz olur. Fosfodiester bağı olur. İnorganik fosfat değil mi? H3PO4. O fosfat dediğimiz o. Glikozit bağı pek tabii ki olacak ama guanin ribonükleotidi olmaz. Aşağıda bir DNA molekülünün bir bölümü şematize edilmiştir. Buna göre numaralanmış yapılarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bu biraz yanlış bir soru olmuş genç arkadaşlar. Şimdi bu bir DNA olduğu için pek tabii ki bunun içerisinde riboz olmayacak. Yani neresine bakarsan bakayım RNA olduğu için olmayacak. Cevabı C olarak da verilmiş zaten. Ancak soruda şöyle bir sıkıntı var gençler. Şimdi biz purin bazları adenin ve guanin olarak, pirimidin bazlarını ise pirimidin, timin, urasil ve sitozin olarak veriyoruz. Bu DNA olduğu için urasilden bahsetmeyeceğim. Şimdi gelelim buraya. Purin dediğimiz bazlar çift odacıklı olacak. Yani 1 ve 4 çift odacıklı gördüğünüz gibi adenin ve guanin olması lazım. Yani şunun yerine A ve G yazabilirim. Bunun yerine de A ve G yazabilirim. 2 ile 4 de timin ve sitozin, timin ve sitozin olabilir. Ama soruda buna dikkat edilmemiş. Bunlara bakılmamış. Kesinlikle yanlışların içine girilmiş ama şekli çizdiğiniz zaman genç arkadaşlar bu böyle olmuyor. Biraz özenilmemiş oraya. Ancak riboz kesinlikle olmaz zaten. Doğrudur. Yani soruyla kavga etmeyelim. DNA ile ilgili aşağıda ifadelerin hangisi yanlıştır? İki zincir birbirine fosfodiester bağı ile bağlıdır. Hayır, yanlış. Ne ile bağlı genç arkadaşlar? Hidrojen bağı ile birbirine bağlı olacak değil mi? Zincirler şu şekildeler. Genç arkadaşlar bunlar nükleotit olarak düşünün. Nükleotitleri birbirlerine bağlayan şu ortadaki bağın adı hidrojen bağıydı. Fosfodiester bağı nerede kullanıyordu? Az önce söylemiştik. Normal bir daha çizelim. Baz, yan tarafta şeker, yan tarafta fosfat. Fosfat ile şeker arasındaki şu bağın adı ester bağıydı. Bir tane daha nükleotit alt tarafa çizelim. Şu kısım. Şöyle bir fosfat daha çizdiğimizde işte yukarı taraftaki fosfatın yapmış olduğu ikinci bağ fosfodiester 2 değil mi? D2. Fosfatın yaptığı ikinci ester bağı diyor. Yani bir nükleotiti bir diğer nükleotite bağlayan bağın adı. İki zinciri değil, iki nükleotiti birbirine bağlayan, altlı üstlü iki nükleotiti birbirine bağlayan bağ olacak. A şıkkı yanlış. Kendini eşleyebilir mi DNA? Evet. Prokaryot canlılarda sitoplazmada bulunur. Tamam. Çift zincirli ve sarmaldır. Ökaryotlarda doğru. Yapısında baz, şeker, fosfat sayılar birbirine eşittir. Pek tabii ki doğrudur. Genç arkadaşlar 12. sınıfın ilk kazanım kavrama testi 1'i bitirmiş olduk. Nükleik asitler 1. Kendinize çok çok dikkat edin.